Arkadaşlar ben Yetiş Polat. Arkadaşlar kanalımın adını değiştirdim. Ee, adını Böcek Hayatı koydum arkadaşlar. Kanalımı yani e, Yetiş Polat diye bilenler arkadaşlar E, Böcek Hayatı diye e, söylesinler arkadaşlar. Bu arkadaşlarımıza duyuru olacak arkadaşlar. E, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. E, çok teşekkürler. Arkadaşlar fotoğraf falan da değişti. Ben ve Hayvanlar kanalım vardı. Kayboldu arkadaşlar. Bir yere falan gittiler. Ee, Baybars Kral'a bir teşekkürlerimi sunuyorum. Sonra Ali Osman Yetik kanalına bir teşekkür sunuyorum. Supracılar Kadir'ime, Kadir'e bir teşekkürler sunuyorum. Hep bu kanallara. Gökalp on ile buna da bir teşekkür sunuyorum arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar bu benim kaplumbağam, biliyorsunuz zaten daha önceden de videosu çektim. Aslında arkadaşlar ben bunu bir duyuru videosu olarak çekmiştim. Arkadaşlar fotoğraf değişti. Kanalın adı değişti. Böcek Hayat yani arkadaşlar. Eskiden Yetiş Polat'tım. Böyle bir değişme oldu. Haberiniz olsun yani. Bu du- duyuru videom arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Güzel bir video oldu. Şöyle U V B ışığını yakalım. Yem verelim biraz. Arkadaşlar yani kaplumbağanın yemleri bu arada aldım. Siz de böyle bir şey alabilirsiniz. Arkadaşlar çoğu kişi bana soruyor arkadaşlar. Kurbağaları nasıl yakalıyorsun? Kurbağaları nasıl yapıyorsun? Yılan nasıl tutuyorsun? Sonra büyük kertenkeleleri nasıl tutuyorsun? Tarantulaları nasıl tutuyorsun? Arkadaşlar ben bunların hepsi çok mantıklı bir şekilde anlatacağım şu an. Arkadaşlar. Öncelikle mesela arkadaşlar şurada bir tane kertenkele bulduğumuzu düşünelim. Arkadaşlar kertenkele tuturken direkt üstüne atlayan arkadaşlarımız var. Direkt üstüne atlamayın. Önce biraz yorun böyle. İyice yorduktan sonra zaten nefes almak için o bekleyecek. O anda hamlenizi yapın. O zaman üstüne zıplayın işte. O zaman yakalanır. Tarantulayı nasıl yakalanıyorum? Bana soruyorlar bazen bazı arkadaşlar.
Arkadaşlar tarantula burada. Diyelim ki bu elim benim tarantulam. Arkadaşlar kabı getiriyorsunuz. Yavaşça böyle yapıyorsunuz. Arkasından bir kap veya kapak gibi bir şeyle ittiriyorsunuz. Kendisi geliyor zaten kabın içine. Kapatıyorum. Arkadaşlar yılan ve kurbağa, su kurbağası ama su. Sadece su kurbağası ve yılan. Su kaplumbağası, balık falan, onları tuttuğum alet şu arkadaşlar. En çok balıkta kullanıyorum. Su kurbağalarında falan. Böyle bir aletim var. Arkadaşlar. Bununla tutuyorum. Mesela balık burada. Daldırıyorum içine. Balık fark etmiyor. Birden çekiyorum. Kurbağa da öyle. Üstte mesela kaldırıyorum. Birden çekiyorum. İçinde kalıyor. Sonra kaba atıyorum direkt. Yani soranlar oluyor yani bazen. Arkadaşlar bu bir duyuru videosuydu. Size anlatmak istedim. Arkadaşlar lütfen abone olun ve like atın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Böcek Hayatı, bakın unutmayın adını. Böcek Hayatı. Görüşmek üzere.